Herkese merhaba. Bugün hem lavabo açmakla ilgili bir video çekmek istedim, hem de lavabo açma işlemi yaparken başıma gelen talihsiz bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ya bu, bugün bu işlemi yaparken önce dedim ocağımı falan temizleyeyim, bir lavabonun içerisinde temizleme işlemi yaptıktan sonra da dedim tıkanık olan lavaboyu açarım, açma işlemini yapıp bitiririm bu işlemi dedim. Ama e, maalesef lavabonun içine döküldü. Yani şu sadece şu kısma dökmeniz gerekiyor ya. Buraya döküldü yani o sırada panik oldum. Hatta şu tezgahı görüyorsunuz. Tezgahın üstüne döküldü. Yani çok dikkat edin lütfen. Yani Allah korusun etrafta çocuk falan hiç olmasın zaten. Yine yoktu da yani düşünün, sadece içeriye mutfağa kapısı kapalı olduğu halde içeri girmesiyle ben panik oldum. Çok buhar falan çıkıyor diye. Maske falan takmıştım. Yani şu lavabonun halini görüyorsunuz. Yani ne yapsam diye düşünüyordum ve yine tekrar tabii ki internet çağı bir video gördüm. Şöyle bir ürün kullanılmış. Selsil biliyorsunuz birçok iş, yani evdeki bütün yüzeylerde neredeyse temizleme işlemi yapıyor. Selsil bu genel temizlik için kullanılan, genel amaçlı temizlik için kullanılan. Bunu denemişler ama bunun metal için olanını denemişler. Ben de şöyle küçük bir yere denedim. Faydasını gördüm. Hani siz de yaparken görün. En azından başınıza benimki gibi bir olay geldiyse. Bu arada benim bayağıdır bende olduğu için biraz böyle şey olmuş, çamurlaşma olmuş. Şu şekilde dökeceğim. Bakalım başarılı olacak mı? Bakalım. Biraz bekleyip sonra devam edeceğim. Biraz bekledim. Şimdi tekrar ikinci aşama temizliğe geçiyorum. Tekrar böyle biraz bakıyorum, böyle hafiften lekeler tam çıkmamış. Böyle elime bulaşık süngerini aldım. Ters tarafıyla şöyle bayağı güç kullanarak, yani bastırarak devam ediyorum temizlemeye. Evet, kuruttum. Yani dediğim az önce göstermiştim. Burası yani yüzde yetmiş çıktı. Burası yüzde elli. Niye öyle oldu bilmiyorum. Aynı işlemi yaptım ama şu çizgili yerleri görüyorsunuz. Çizgi çizgi oldular. Tekrar deneyeceğim. Kuruttum. Şimdi bir daha kuru bir bezle tekrar deneyeceğim.
Evet, temizleme işlemi bitti. Yani yüzde yüz kesin bir sonuç elde edemedim. Ama yüzde yetmiş gibi bir sonuç elde ettim diyebilirim. Yani çok şükür diyorum. Çünkü o kararmalar yani mahvolmuştu lavabonun içi. Şu anda daha böyle parlak, o, şu, şu, özellikle şu taraf tamamen çıktı. Ama şu köşelerde yine kaldı. Şu kenarda şu şekilde kaldı. Artık yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda tekrar bir denemeyi düşünüyorum. Üç kere falan denedim çünkü. Zaman geçtikçe tekrar deneyeceğim. Şu tezgahın üstüne gelen kısmı işe yaramadı. Yani maalesef. Yani diyeceğim o. E, lavabo açıcı kullanırken çok dikkatli olun. E, tabii ki kazalar kaçınılmaz, yani olacaksa oluyor ama bence çok dikkat etmelisiniz. Yani lavabonun içine dökmemeye çalışın. Eğer metal değilse bile yani şurayı gördünüz. Yani seram, yani mermerden bile olsa demek ki e, soldurabiliyor yani o üstündeki tabakayı. Çok dikkat edin. Sadece dökeceğiniz kısma dökmeye çalışın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Hoşça kalın.